Tefek bir şeydir o. Efendim şimdi altı yüz lira hanım için, altı yüz lira da bey için bin iki yüz lira. Zaten eve giren sekiz yüz lira, yedi yüz lira, altı yüz lira neyse. Şimdi iki kurban kesmektense hoca hoca dolaşır bir kısım insanlarımız ki acaba biri kesse öbürüsü kesmese olur mu?
Sı- sıyırır mıyız diye.
Ha, yok arkadaş, bunu böyle adama yerine saygıdeğer seyircilerimiz parayla pulla, yani bunları adayarak da olmayacak şey olur hale getiremezsiniz. Yani oğlanın eceli gelmiş de askerde ölecek ise onu senin adamanla eve getiremezsin arkadaş. Heh, öyleyse iki rekat namaz kılacağım, dört rekat namaz kılacağım, on rekat namaz kılacağım, üç gün oruç tutacağım, dört gün oruç tutacağım, beş gün oruç tutacağım, bir fakire bir gömlek alacağım, bir öksüze bir efendim ayakkabı alacağım diye adakta bulunurlarsa bu kurbandan daha efendim kolay olur. Şimdi bu kardeşimiz üç tane birden adamış. Çok cömert ya. Üç tane birden adamış. Şimdi o üç tane ağır geldiği için acaba diyor büluğa ermeden önce mi adadım? Büluğa ermediğini bilmiyoruz. on iki yaşındayım diyor.
on on iki diyor.
on on iki diyor. on on iki dediğine göre, adağın da mahiyetini bildiğine göre o birazcık su kaldırır bir sorudur. Evet.
Eğer bülûğ çağına girmişken adamışsa bunu, onun, onun çaresi yok, üç tanesini ödeyecek.
Tabii onun çaresi yok. Çaresi yok, evet.
Hocam
Ha, bir tane kesmekle bu iş yerine gelir diyen çok az alimlerimiz vardır, evet.
on yedi yaşındayım, okula gittiğimden dolayı sabah ve öğle namazlarımı kaçırıyorum. Niye kaçırıyor? Bence
Neyse, evet.
kazalarını kılsam olur mu? Bence namazı kılsa daha iyi olur.
Ama hem soruyor hem cevap veriyorsun, öyle.
Hocam valla bununla ilgili çok tahşidatta bulundunuz, bana dayanamadım yani.
<laughs>
Namaz için çünkü mazeret yok.
Evet, tabii. He. Hayır, şimdi mazeret yok da bir orada bir incelik var, başka bir şey var orada. Şimdi e, sabahleyin e, erkenden e, okula gidilmiyor.
Yani.
Yani her halükarda güneş doğduktan sonra okula gidiliyor. Sabahı kılabilir ama öyleye bir şey demiyorum. Yani bak şimdi düşünebiliyor musun beyefendi?
Evet öyle.
Şimdi Ramazan. Eğer tatil olmasa idi okullar, okullar cuma saatinde devam edecek miydi?
Edecek.
Edecekti. Bir kısım fabrikalarımız hala cuma saatinde devam ediyor mu?
Ediyor.
Ediyor. Ha. Müslümanlığı hiç kimseye bırakmıyoruz. Müslümanlığı, ama haftadan haftaya bir cuma namazı kılacak olan Müslümana da, öğretmene ve öğrenciye de bu hakkı tanımıyoruz. Niye? İşte laiklik, carttı, curttu filan, neyse hadi.
Hocam e, hani Urfa'dan bizi devamlı arayan ve e, güzel sorular <laughs> soran yine yetkin ailesinden gelmiş bir soru. E, büyü konusu, soru değil de büyü konusunu da işleyecek miyiz? Ramazan'ın içerisinde işler miyiz?
Büyüyle ilgili söyleyeceğimiz şeyler elbette var. Elbette var ama e, ne söyleriz, ne zaman söyleriz, vakit bulur muyuz? Ona bir şey demiyorum ama büyüyle ilgili söyleyeceğiz.
Yani bir aklımızın ucuna bir gelsin, büyüyle ilgili bir girelim inşallah.
Tabii tabii söyleriz, konuşacağız. Ama yani eskiden e, bir söz var, atasözü var ya hani bizde, cami ne kadar büyük olsa imam bildiğin okur derler ya. He, şimdi Gürkan Bey'le Yusuf Kavaklı buradan ne kadar söylerse söylesin, vatandaşın bir kısmı gene bildiğini yapacak.
Gene bildiğini yapacak. Senden duyacak, gidecek oruç babada gene orucunu açacak. Senden duyacak, gene gidecek mıymıntı adamların önünde diz çökecek. Onlar bir iki kargacık burgacık bir şeyler yazıp verecekler. Gene paralar oraya verecek. Kaç para verdin diye sorduğumda da ya hocam işte bir şey verdik ya. Ne bir şey, ne verdiğin ne? Onu söyle. Onu söylemiyor. Evet.
Hocam annemin kız kardeşinin kocası diye niye yazmış bilmiyorum. Annesinin kız kardeşi benim bildiğim teyze.
Evet.
Ee, teyzesinin eşi vefat etmiş.
Evet.
Dolayısıyla teyzesine fitre verilebilir mi diye soruyor.
Tabii annesi, şey, teyze dediğiniz sizin ne?
Anne kız kardeşi.
Anne, annenin kızı. Ben anneme, babama, annemin annesi, babamın babası yukarıya doğru gider. Oğluma, kızıma, oğlumun oğlu, kızımın kızı aşağıya doğru gider. Din dilinde buna usul ve furu denir. Ben zekatımı, fitremi, efendim fidyemi, bak zekatımı, fitremi, fidyemi oğluma veremem, kızıma veremem, oğlumun oğlu, kızımın kızı, yani torunlarıma veremem. Anneme, babama, annemin annesi, babamın babası yukarıya doğru gider, onlara da veremem.
Ona da veremem.
Kardeşime veririm, amcama veririm, dayıma veririm, halama veririm, teyzeme veririm, veririm oğlu veririm.
Teyzeme veririm. Dolayısıyla eyvallah, çok güzel.
Evet.
Evet, o on yedi yaş sorusu tekrar gelmiş. Ee, her ülkede yirmi rekat mı kılınır tera teravih? Bir de e, Efendimiz evinde kılmış ama Hazreti Ömer camide kılmış diyor. Doğru mudur?
Hazreti Ömer zaten camide kılmayı sistemleştiren Hazreti Ömer radıyallahu anh hazretleridir. Hazreti Ömer'den beri zaten yirmi rekat olarak kılınıyor. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde kıldığı teravihle ilgili muhtelif rivayetler var. Aha kıldık on beşinci şey on dördüncü teravihi. Kaldı on altı teravih. Yani yirmi kılsan da bitti bitiyor. sekiz kılsan da bitti bitiyor. Önemli olan kılmak değil mi? Kıl kardeşim de camide kılıyorsan imama uy. Yok evinde kılacaksan ne kadar gönlün istiyorsa o kadar kıl.
Tam o şeyi tekrar girelim mi bu arada? üç dakikamız kaldı çünkü. O hani iki rekatta bir selam verme meselesi girmeyelim.
Hangisi? Yok ona girme. Boş. Onu yarın ben bir sorayım. Sorayım çünkü zihin, benim zihnim bulandı. Yani
Ha biz onu tekrar mezhepler açısından bir böyle bir uygulama var mı onu soralım.
hayır tabii benim zihnim bulandı.
Tamam.
Onu ben Şafii ile ilgili ilmihale bakayım.
Hocam yarın diş dolgusu yaptıracak bir sevgili izleyicimiz, herhalde zaruret hali bu. E, oruç tutmayacağım yarın. Dolayısıyla e, yerine güne gün mü yaptıracağım?
Diş doldurtacaksa, deri üzerinden iğne vurulacak ise
Hocam şey yapıyorlar bu e, uyuşturuyorlar ya, lokal anestezi diyorlar. Onun için etin içine enjekte ediyorlarmış onu.
hmm. orada bir şüpheli durum var.
Dolayısıyla orucu.
Şüpheli durum olduğu için niyetlenmeyebilir. Ama diş dolgusu yaptırır iken illa efendim bir mezhebi taklit edeceksin filan diye bir, bir kısım şeyler söylerler. Onunla hiç alakası yok. Gider dişini istediği gibi hanım hasta halinde bile dişini doldurtabilir eğer orada şey yoksa, sıkıntı yoksa.
E, Siirt'te Marangazo'dan bir izleyicimiz Şafii'ymiş. Şafii mezhebindenmiş.
E, uyumadan da teheccüd namazı kılabilir miyim diye soruyor.
Şimdi Şafii içinde, Hanefi içinde değişen bir şey yok. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulaması azıcık istirahat ediyordu Peygamberimiz. O istirahatten sonra kalkıp kılıyordu. Yani e, bizim saygıdeğer seyircilerimiz teheccüd namazı kılmak istiyorlar ise, uykularına da güvenemiyorlar ise veya bir yere misafirliğe gitmişler. Geç vakit mesela şimdi biz gelirken millet gidiyordu biliyorsun efendim. E, geç vakte kadar kalmışlar ise imsakten evvel nasıl olsa uyumadık, bari imsada bekleyeceğiz, teheccüd namazını kılalım derlerse kılabilirler. İnnemel âmâlü bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Nafile bir namazdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı namazdır, kılabilirler. Evet.
Hocam ee, daha önce alkollü olarak içilen bir içecek daha sonra alkolsüz adıyla tekrar çıktı. E, iftardan sonra e, ben e, böyle bir içeceği içebilir miyim ya da böyle bir içecek içilebilir mi diye.
Gürkan Bey, şimdi bu gıdacılar var ya, gıda satan, eden, tutan insanlar, bir dünya insan oralardan, kenarından, köşesinden istifade ediyor. Ben onlara bir şey söylemek istemiyorum ama benim doktorum var. Yavuz Dizdar Bey doktor. Bangır bangır bağırıyor. Bana dedi ki hoca bak sana da söylüyorum, sakın ha gazlı içecekleri kullandırtma çocuklara. Gazlı içeceklerle ilgili sıkıntı var Türkiye'de. Sıkıntı olduğu için yok alkol vardı yoktu filan, ya dedikodu yaptığın zaman serhoş oluyorsun zaten kardeşciğizim ya. Bir de biraz da onu düşün Allah aşkına. İlla filanın içinde alkol var mı yok mu?
Eyvallah.
Sonra bu müesseselerin yaptıkları şeyleri hemen çala kalem alkol vardır deyip de kötüleme hakkımız yok. Onu bakmak lazım. Bak ne dediler? Damacanalarla ilgili bir haber yapıldı. Sokaklarda artık araba yok. Damacanayla su satamıyor adamlar.
Evet.
Ha biri, biri bir kötülük yaptı, biri bir, onun cezasını çekiyor. Onun için dikkatli olmak durumundayız.
Eyvallah. Hocam e, süremizin yine sonuna geldik. Yani son saniyelerimiz. Sevgili izleyicilerimiz, niye İstanbul için imsak vaktiyle bitiriyorsunuz? Edirne'den izleyemiyoruz diyen sevgili izleyicimiz. Vallahi biz de imsaktan sonra bilmiyoruz, bitirmek zorundayız. Çünkü İstanbul için program yapıyoruz ama bütün Türkiye dinliyor. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Yarın tekrar aynı saatte burada birlikte olmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Görüşmek üzere.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء.